Selam arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlere nasıl Far Cry 3'ü Türkçe yapabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce açıklamada verdiğim siteye gidiyorsunuz ve yama indirmek için tıklayınız butonuna tıklayacaksınız arkadaşlar. Oradan RAR indireceksiniz bir tane. RAR'ı indirdikten sonra masa üstüne getiriyoruz arkadaşlar. Klasörü ayıkla diyorum. Ve klasör ayıklandı şurada gördüğünüz gibi. Oyununuzun arkadaşlar dosya konumunu açıyoruz. Şuradan dosya konumunu açıyoruz. Bakın açılan yerde ben crack indirdim. Sizde orijinalse belki biraz farklı olabilir, bilemiyorum ama genel olarak aynı olması lazım. Buradan Far Cry 3 kısmına geliyorum arkadaşlar. Ve burada Data Win 32 klasörü var. Bunu açıyorum, kenarda tutuyorum. Sonra yamamızı açıyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz yamayı. Burada klasör var, açıyorum için ve bu iki dosyayı kopyalıyorum. Ve ardından oyunun kurulu olduğu klasörün içindeki Data Win 32 klasörün içine yapıştırıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Devam diyorum ve şu an oyun Türkçe oldu arkadaşlar. Bu kadar direkt kolay. Hızlıca hemen oyunumuza giriyorum. Sizlere de hemen hızlı bir şekilde gösterelim. O yamanın çalıştığını garanti edin en azından. Bakın yükleniyor zaten burası. Şuradaki yükleniyor yazısı en basitinden Türkçe olmaması gerekiyordu. Şu an Türkçe bir şekilde oyun başlıyor. Ben yine sizlere ana menüyü de göstereceğim ki rahat edin en azından. Rahatça oyununuzu oynayın. Yamaya güvenin. Yamada hiçbir sıkıntı yok. Bakın gördüğünüz gibi tamamen Türkçe. Ana menüde gelsin, oyunu kapatayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Şu an masa üstüne dön diyelim. Eğer ki video işinize yaradıysanız like atarsınız. Aynı zamanda yorumlar kısmına bir tane yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.